Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox Studio'da yaptığınız, mesela ben bir oyun yaptım arkadaşlar. Nasıl kaydedeceğimi bilmiyorum. Bugün sizlere nasıl kaydedilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben böyle bir oyun yaptım. Bunu Roblox'a yayınlamak istiyorum. Direkt en öne çıkmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağımızı öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar böyle bir oyun yaptınız. Rastgele bir tane oyun yaptınız. Buradan şu üstteki play'e geliyorsunuz. Buradan Publish to Roblox diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan adını koyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şeyler yaptım ben. Buradan create ediyorsunuz. Oluşturuyor. Create dedikten sonra arkadaşlar bekliyoruz azıcık. Ha, bakın arkadaşlar yükleniyor. Oyun adına party yaptık, yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatça yükleniyor. Şimdi arkadaşlar oyunumuza gireceğiz, test edeceğiz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi loading play party diyor. Hemen oyuna gireceğim arkadaşlar. Bu böyle bir şey gelecek bu arada. Yüklenecek arkadaşlar bu da. Oyun kaydediliyor çünkü. O yüzden daha sonra da arkadaşlar Roblox'a yayınlayacağız. Aşağıdan kanala abone olun arkadaşlar. Unutmayın. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Roblox Studio'da işimiz bitti. Kapatıyoruz Roblox Studio. Şimdi bu arada arkadaşlar kanala abone olun. Şimdi Roblox'a girin. Roblox'taymışım zaten. Bak neyse. Şimdi arkadaşlar Roblox'a girdikten sonra profilinize gidin arkadaşlar. Dur dur ve Create'e gidin arkadaşlar. Şu Create'e. Şuraya tıklayın. Bakın oyunumuz buraya gelmiş, party. Ben şimdi bunu nasıl yayınlayacağım diyorsanız şuraya geldikten sonra buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Configure diyeceksiniz. Buradan publish yapacaksınız. Şunu yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar save diyeceksiniz ondan sonra. Save dedikten sonra neyse, ondan sonra arkadaşlar save dedikten sonra bunu çeviriden bir bakak arkadaşlar isterseniz. Şimdi bunu çeviriden nereden bakabilirim? Şimdi arkadaşlar kaydoldu mu nereden bakabilirim diyorsanız çeviriye gidin. Ne oluyor? Bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar buraya yazın temel ayarlar sayfası oluşturucu kanal kontrol panelinden taşıtını güncellenen sayfayı buraya tıklayarak kullanabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Save diyor. Bu çıktıysa eğer arkadaşlar savelendi. Şimdi arkadaşlar oyunumuz yüklendi. Roblox'a yayınlandı arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Sayfaya F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar publish oldu. Ondan sonra arkadaşlar oyunumuzun şuraya tıklıyoruz. O değil tabi. Şimdi arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Niye böyle oluyor hiç bilmiyorum ama. Sinirlendim. Şimdi bak Start Play aynen parti oyununa tıklıyoruz yazısına. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bakın yayınlandı. Oyunumuz şu anda yayınlandı. Bunun profilinde gözükmesi için add to profile edeceksiniz. Şu 3 noktaya basıp hemen oyunumuza girip test edelim. Add to profile yaptıktan sonra arkadaşlar profilinizde görükecek arkadaşlar oyununuz. Hemen giriyor parti oyununa. Server arıyor. Yeni kurduk ya arkadaşlar. O yüzden server arar. Bunda sıkıntı yok. Birazcık bir dakika bekletebilir arkadaşlar. Bir 10 dakika falan, bir 10 dakika değil de bir dakika bekletir. Şu an olsun da bir tane server arıyor arkadaşlar. Oyunun motorları falan kuruluyor şu anda. Hemen gördüğünüz gibi az kaldı girecek. Allah izin verirse girecek arkadaşlar. Allah Allah. Acaba neden girmedi? Server arıyor 2 saattir. Şuraya bir F5 atak. Bu arada arkadaşlar bu oyunun linkini aşağıda vereceğim. Oynamak isteyenler bu oyuna girir oynar. Oyun parti yapacağız oyunda. <laughs> Bütün herkes toplayacağız, parti yapacağız. Bakın arkadaşlar girdi. Girdi. Aynen. Bakın. Bak ben böyle bir Shaders oyunu yaptım arkadaşlar. Shaders'ı. Parti filan. Şöyle. Böyle bir uçak var arkadaşlar. Bunu biniyorum. Böyle uçabiliyorum. İstediğim gibi yani. Oyun rahat arkadaşlar. Sıkıntı yok. Çift tuşuna bastığınızda da hızlı koşabiliyorsunuz. Bu trenler çalışmıyor tabii ki de. Ondan sonra şuraya geldiğimizde arkadaşlar bu disco yerine bunu açıyoruz ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluyor. Bakın hatta burada da bir şeyler var. Son grafik mi? Son grafiklerde böyle bir grafik oluşuyor. Ben birazcık grafikleri çoğalttım.
Oyun cidden güzel oyun yaptım. Böyle bir oyun yaptım arkadaşlar. Güzele benziyor. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar, videonun sonuna gelmeden önce Creations'a gelin arkadaşlar profilde. Ondan sonra buraya tıklayın. Hemen arkadaşlar, burada sayfaya bir F5'leyin. Hemen burada oyununuz gözükecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay. Videonun sonuna geldik. Bay bay.